Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda indikatörlere devam ediyoruz ve bu videoda ichimoku bulutu ve hareketli ortalamalardan bahsedeceğiz. Bunların nasıl kullanıldığını, nasıl yorumlanması gerektiğini ve ekstra olarak da ben bunları nasıl kullanıyorum, nasıl en, e, hangileri daha rahat, bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak hareketli ortalamalar, sonrasında ise ichimoku bulutundan bahsedeceğiz. Şimdi iki, iki çeşit hareketli ortalama var. Bunlar normal, basit hareketli ortalama ve ikincisi de üstsel hareketli ortalama. Bu üstsel hareketli ortalama ile normal hareketli ortalama arasında çok bir fark yok aslında. Ee, üstsel hareketli ortalama yani E M A kısa vadelilerde daha çok işe yarıyor. Bunun kodlanma yapısından dolayı hesaplamalar yine çok önemli değil. Basit hareketli ortalamada mesela şuradan ekleyelim. <clears throat> Şuradan hızlıca bir E M A ve normal M A'yı ekleyelim. Şu E M A'nın renginde ne yapalım? Ee, mor yapalım mesela. Yakından bakalım. Kısa vadeye indiğimizde ikisi de aslında dokuzdan bakıyor. Yani dokuz tane mumun ortalamasına göre bakıyor. Ama E M A'ya baktığımızda burada bir değişiklik var. E M A kısa süreli hareketlerde, yani ani sert hareketlerin yakalanması konusunda daha e, iyi çalışan bir indikatör veya e, nasıl diyeyim, hareketin nereden döneceğini, kısa vadede e, tekrardan bir yükseliş trendi veya düşüş trendi nereden geleceğini yorumlamamıza yardımcı oluyor. Ama ben E M A'yı kullanmıyorum. Onun yerine normal hareketli ortalamayı kullanmayı tercih ediyorum. Basit hareketli ortalamayı kullanmayı tercih ediyorum. Bu basit hareketli ortalamanın hesaplanma şekli aslında isminden de olduğu gibi çok basit. Mesela burada dokuz var. Burada geçen çizgi. Bundan önceki dokuz tane mumun, hatta şuradan geçirelim. Buradaki mumların arasının fiyat ortalaması burada çıkan mavi çizgi. Sürekli bundan önceki dokuz mumun hareketli ortalamasını, bundan önceki dokuz mumun ortalamasını alıp burada bir çizgi olarak karşımıza çıkartıyor. Bunu böyle, e, yani hesaplaması bu kadar. Şimdi üç tane, üç çeşit hareketli ortalamaya bakacağız. Yani üç adet daha doğrusu. Öncelikle indikatörümüzü eklemek için şu kısmı kapatayım. Yukarıda göstergeler yazan kısma veya sizin izleme listeniz büyükse burada, e, simgeler küçük olacaktır. Buradaki F X simgesine basıyoruz ve buraya M A yazıyoruz direkt. İsterseniz o, e, uzun olsun diye hareketli ortalama da yazabilirsiniz ama M A yazmanız yeterli. Ve üç tane basıyoruz buna. dört oldu pardon. <clears throat> üç taneyi ekledik.
Ben kendim hareketli ortalamayı kullanırken yirmi bir, elli ve iki yüzü tercih ediyorum. Yani yirmi bir hareketli ortalama, elli hareketli ortalama ve iki yüz hareketli ortalama. Bunların hangi zaman diliminde olduğu önemsiz bu arada. Şimdi indikatörün üstüne geliyoruz. Mouse'umuzu üstümüze getirince buradaki seçenekler çıkıyor. Göz simgesinin sağındaki çarka basıyoruz, yani ayarlar sekmesine. Buradan girdilere geliyoruz ve uzunluk kısmına yirmi bir yazıyoruz. Sonrasında aşağıdakine tekrardan hep elli yapıyoruz. Şöyle. Ve en sonunkine de iki yüz yapıyoruz. Bunların ben bir rengini kendime göre ayarlayayım. Ben bunu bu renkte kullanıyorum. Kalınlığı da şöyle iyicene kalın yapalım, daha rahat göz, görebilirsiniz diye. elliyi kırmızı renkli kullanıyorum. iki yüzü de sarı renkli kullanıyorum. Bunu direkt, e, şey yapabiliriz. Hatta şöyle olsun, daha açık gözüksün. Heh. Şimdi <clears throat> bu arada bu üç tane, e, sizin, e, normal üyelik kullanıyorsunuzdur. Normal üyeliklerde üç adet indikatör hakkı var. Bunun ben size tek bir indikatörde bu üç hareketli ortalamanın tek bir indikatörle birleşen halini de size atı-, e, açıklamalar kısmında, daha doğrusu Discord kanalımızda paylaşacağım. Discord kanalımızın kripto kanalında siz de bu indikatörün kodlarına ulaşabilirsiniz. Oradan direkt grafiğinize ekleyebilirsiniz. <clears throat> Şimdi hareketli ortalamamızın yorumlanmasına geçelim. İlk olarak e, neden yirmi bir, elli ve iki yüzü kullandığımı size, size söyleyeyim, bahsedeyim. Çünkü internette siz veya buradaki gömülülere hareketli ortalama yazdığınızda size genelde yirmi, elli, yüz, iki yüz verir. Benim yirmi, yirmi yerine yirmi biri tercih etmemin sebebi, ben yaklaşık bu indikatörü altı yedi aydır kullanıyorum. Bu üç hareketli ortalamayı daha doğrusu. Ve bunları gözlemlediğim kadarıyla, tecrübe ettiğim kadarıyla yirmi bir hareketli ortalama yirmiden çok daha iyi çalışıyor. Yani yirmi bir hareketli ortalama hangi zaman periyodunda baktığınız önemli değil. Yani siz bunu bir saatliğe alsanız yirmi bir saatlik hareketli ortalamaya bakar veya dört saatliğe alsanız işte yirmi bir tane dört saatlik mumun hareketine göre size şey sonucu verir. Ve her zaman bu üç tane indikatör bunların ana destek direnç bölgeleri olmuştur. Yani buralar bunun destek veya direnç bölgesi olarak çalış, e, karşımıza çıkmıştır sürekli. Bunların e, yüzü kullanmamamın sebebi de ben burada kesişimlerin, e, kesişimleri sinyal üreten hareketli ortalamaları tercih ediyorum. Yani bu ne demek? Şimdi iki yüzü şur-, şuradan gizleyelim. Buradaki mavi çizgi yirmi bir, kırmızı çizgi elli. Eğer mavi kırmızıyı aşağıya keserse bu bir sat sinyali, yani düşüş sinyali. Ama mavi kırmızı yukarıya keserse bu da bir yükseliş sinyali.
Yani bu kesişim geldiğinde, ki zaten tekrardan retestine gelmiş. Buradan yüzde onluk bir yükseliş yakalamışız. Aynı şekilde buradaki düşüş geldiğinde de hala daha yüzde on birlik bir düşüş olmuş. Bunlara bullish veya bearish cross da deniyor. Yani mavi kırmızı yukarıya kesince bullish cross, mavi kırmızıyı aşağıya kestiğinde de bearish cross olarak karşımıza çıkıyor. <clears throat> Bunların işte bullish bearish'ine çok bakmanıza gerek yok. Sadece mavi kırmızı yukarı kestiğinde yükseliş, mavi kırmızıyı aşağıya kestiğinde de düşüş sinyali olduğunu bilmeniz yeterli. <clears throat> Bunun bir de elli ve iki yüz hareketli ortalamanın kendisi arasında çok önemli bir cross şekli var. Nedir bu? Death cross ve golden cross. Eğer elli hareketli ortalama iki yüz hareketli ortalamayı yukarı keserse, yani burada bir örneğini gösterelim, burası. Bu bize golden cross, yani altın kesişim Türkçe karşılığı olarak bize çok güçlü bir yükseliş sinyali habercisidir. Yani buradan direkt bakalım. Buradaki kesişim gelmiş tam olarak şu fiyattan ve şimdiye kadar bakacak olursak yüzde yetmiş beşlik bir yükseliş gelmiş. Daha e, kesişimler tekrardan gelmedi, bir death cross sinyali gelmediği için hala yükseliş olarak yorumluyoruz. Death cross'ta nedir? Death cross eğer elli hareketli ortalama iki yüzün altına düşerse bu bize bir düşüş sinyali verir. <clears throat> Ama tabii ki hiçbir e, tüm indikatörlerde olduğu gibi bunların da tek başına yorumlanmaması gerekir. Burada örneğine bakalım mesela. Burada bir death cross vermiş. Tam burada. Tekrardan bir düşüş gelmiş aslında buradaki mumlara baktığımızda yüzde sekizlik en dibi alırsak eğer yüzde sekizlik bir düşüş gelmiş. Ama ardından hemen bir toparlanma gelmiş. Bu yüzden buradaki e, hareketlerde sizin kendi grafiğiniz daha önemli. Tüm indikatörlerde olduğu gibi bunları mesela üç dört tane indikatörü birleştirip öyle yorumlamanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Veya kendi destek direnç çizgilerinize göre yorumlamanız en sağlıklı hareket olacaktır. Ve e, mesela tam bir golden cross, ay, death cross örneğine bak, bakmaya çalışalım. Heh, burası. Burada tam olarak nerede gelmiş? yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmide gelmiş. Ve devamına baktığımızda buradan bir yükseliş hareketi gelmiş. Ama hala daha bir kesişimi olmadığı için, yani elli iki yüz yukarı kesmediği için bir yükseliş sinyali daha bize vermemiş. Ve devamında da görüyoruz ki yüzde on beşlik bir düşüş gelmiş. Bu e, kesişimler çok önemlidir. Ve bunun mesela altı saatlik grafiği en önemli grafiği olur genelde. <clears throat> altı saatlik grafiğe bakacak olursak en son ne zaman? on üç Ekim iki bin yirmide Bitcoin'de bir golden cross gelmiş. Ve buradan bu yana yüzde beş yüzlük bir, yaklaşık yüzde beş yüzlük bir yükseliş gelmiş. O yüzden bu elli ve iki yüz hareketli ortalama çok önemli. Kısa vadeli bakıyorsanız da yirmi bir hareketli ortalama size çok güçlü bir destek bölgesi olarak karşınıza çıkacaktır. Destek veya direnç bölgesi. Günlük grafiğe baktığımızda da aynı senaryo geçerli. Mesela en güncel örnek olarak burada verelim. elli günlük hareketli ortalama buralarda çok güzel bir destek bölgesi olmuş. Ama şu anda bu elli hareket, elli günlük hareketli ortalama aşağıya kırıldı ve Bitcoin üstüne çıkamıyor. Yani burada bir düşüş sinyali var aslında. Çünkü bu elli günlük hareketli ortalama direncini kırmakta, e, yani kırmayı başaramıyor Bitcoin. O yüzden bir tekrardan düşüş gelmesi beklenir şu anda. Sadece buna bakar, bakacak olursak. Yani bunun düşüşü nereye kadar devam eder? Hiçbir destek direnç olmadığını varsayıyorum. Aşağıdaki sonraki hareketli ortalaması beklenebilir. Ama bunu biz haftalıkta baktığımızda desteği neresi? kırk üç bin mesela. Burada size Bitcoin için şöyle de bir örneğini vereyim. Ee, bu aslında boğa sezonu bilgilendirmesi gibi bir şey olacak. Çünkü geçmiş, geçmişteki boğa sezonlarına baktığımızda, yani daha doğrusu ben şu anki beklentimi söyleyeyim. Eğer buradaki düşüş devam ederse ben kırk üç bine kadar, e, düşeceğini düşünüyorum Bitcoin'in. kırk üç bin ne zaman kırılır? O zaman daha da büyük bir salınım, yani ayı sezonuna yavaştan giriyor olabiliriz. Ama kırk üç bine geldiğinde ben elimdeki tüm parayla Bitcoin alırım. Çünkü burası çok çok güçlü bir desteği. <clears throat> yirmi bir haftalığın önemini de şöyle söyleyeyim. Bundan önceki boğa sezonlarına baktığımızda sürekli olarak buradaki yükseliş gelmiş. yirmi bir, yirmi bir haftalık hareketli ortalama geri çekilme olup desteğini almış. Burada ilkini yapmış. Sonrasında bir tane daha yapmış. Ve en son iki bin on yedideki, burası iki bin on yedi mi? Evet. iki bin on yedideki yükselişini yapmış ve aşağıya düşmüş. Burada da bir destek görmesi beklenirdi aslında ama yirmi bir hafta, yirmi bir haftalık hareketli ortalama aşağıya kırıldı. Bundan sonra artık elli, elli haftalık hareketli ortalama beklenir. Eğer bu da aşağıya kırılırsa o zaman çok güçlü bir düşüş bizi bekliyor olarak yorumlanabilir. Ve gördüğünüz gibi iki yüz haftalık hareketli ortalama zaten bunun bir desteği olmuş ve çok güçlü bir şekilde burada tutunmuş. <clears throat> Ama son, e, son boğa son boğa sezonuna baktığımızda, son rallisine baktığımızda sadece bir kere, o da bu boğa sezonu başlarken yirmi bir haftalık hareketli ortalamaya değmiş. O zamandan beri yaklaşık olarak, hatta şuradan bakalım, yüz doksan gündür, yirmi yedi haftadır bu yirmi bir haftalık hareketli ortalamasına gelmiyor. O yüzden buraya bir gün gelecek. Mesela burada yataya da bağlayabilir. Bu yataya bağladıkça hareketli ortalama buradan yükselir. Burada da kesişebilir. Ama ileride bir gün her türlü ben Bitcoin'in bu yirmi bir haftalık hareketli ortalamaya gelip oradan tekrardan yükseleceğini düşünüyorum.
Bunu bu arada her saat diliminde kullanabilirsiniz. Saatlik grafikte de bakabilirsiniz. dört saatlikte de bakabilirsiniz. Günlükte de bakabilirsiniz. Aylıkta da bakabilirsiniz. Hatta biraz daha abartmak istiyorsanız bir aylıkta bile bakabilirsiniz. Ama çoğu coin'de bu oluşmamıştır. Bu arada eğer e, yeni listelenmiş bir coin'lere bakıyorsanız veya yeni listelenmiş bir ürüne bunları göremezsiniz. Çünkü mesela şu an aylık grafikteyiz. Bu aralarda daha yirmi bir ay geçmemiş. Yani bunların ortalamasını alamıyor doğal olarak. Ne zaman yirmi ikinci ay olur, orada bu çizgi oluşmaya başlar. <clears throat> En basit anlatımıyla hareketli ortalamaların kullanımı ve en önemli hareketli ortalamalar bunlar. İsterseniz diğerlerine de bakabilirsiniz. Mesela hisselerde işlem yapıyorsanız oralarda yüz hareketli ortalamada, e, güçlü bir destek veya direnç noktası olarak karşınıza çıkabiliyor. Ama ben dediğim gibi onu tercih etmiyorum ve yirmi hareketli ortalama yerine de yirmi bir hareketli ortalamayı tercih ediyorum. Hareketli ortalamalar bu kadardı. Şimdi ikinci indikatörümüze yani ichimoku bulutuna geçelim. He, bu arada ona geçmeden önce size bu birleşik hareketli ortalamayı da göstereyim. Burada, e, bu kodu şu yirmi bir elli iki yüz olarak şunu Pine Editor'e basacak olursak eğer şuradan kodunu açalım. Bunun kodu bu kadar. İsterseniz videoyu duydur-, durdurup kendiniz de yazabilirsiniz. Eğer bununla uğraşmam diyorsanız da Discord kanalımıza gelip orada kripto Discord sunucumuza gelip kripto kanalında sabitlenen mesajlara bakarsanız bunun text dosyasını paylaşacağım. Siz orayı kopyalıyorsunuz. Sonrasında Pine Editor'e gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Burada ismini koyabiliyorsunuz. Komuta yeni ad ver mesela. Hatta yirmi bir elli iki yüz hareketli ortalama diyeyim, Türkçe olsun. Sonrasında bunu kaydedelim ve burada, e, kalem işaretinin yanındaki favorilere tıklayın. Yani buradaki yıldız işaretine tıklayın. Sizin favorilerinizi ekleyecek. Yoksa her seferinde buraya yazıp tekrardan eklemeniz gerekiyor. Ardından burada grafiğe ekle var. Buna bastığınızda grafiğinize gelecektir böyle. Tek indikatörde üç hareketli ortalamayı da rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Diğerlerine de ben pro üyeliğim yokken M A C D, R S I ve hareketli ortalamaları kullanıyordum. Şimdi pro üyeliğim olduğu için iki tane daha boşta, e, indikatör yerim var. Onları da hangileri olarak değerlendirdiğimi bir sonraki videoda anlatacağım. <clears throat> Şimdi biz ichimoku bulutuna geçelim. Aynı şekilde ichimoku bulutunu eklemek için de eğer izleme listeniz büyükse burada sembol olarak, e, F X işaretine, eğer normalse direkt yukarıdaki göstergelere basıyoruz. Buraya içi yazdığımızda direkt en üstte gömülüler kısmında çıkacaktır.
Ichimoku bulutu aslında biraz karışık olarak gözükür. Yani grafiği küçülttüğümüzde gördüğünüz gibi çok fazla çizgi var. Bu karışık olarak gözükse de aslında çok basit bir indikatördür. Mantığı çok basit. Yani buradaki e, yeşil çizgilerle veya çizgilerin isimleriyle sizi kafanızı karıştırmayacağım. Direkt en temelde kullanılacak şeyleri söyleyeceğim. Bu arkadan gelen şeye öncü veya artçı deniyor. Bununla hiçbir işiniz yok. Hiçbir işinize yani belki e, <laughs> yani bilen arkadaşlar bana kızabilir ama <laughs> ben kendi e, takip ettiğim kadarıyla bunun bir e, yararını görmedim. Sadece buradaki kesişimlere ve buluta bakacağız. Burada gördüğünüz gibi, hatta şurada çizgilerini kalınlaştıralım. <clears throat> Burada baktığımızda aslında bu kırmızı ve mavi çizgi birer hareketli ortalama. Mavi çizgi dokuz hareketli ortalama, kırmızı çizgi de yirmi altı hareketli ortalama. Zaman dilimine göre değişiyor. O yüzden direkt yani yirmi, yirmi bir saatlik demiyorum, direkt yirmi bir hareketli ortalama olarak diyorum. <clears throat> Şimdi burada çok basit aslında. Eğer e, aynı mantık burada da var. Mavi kırmızıyı aşağıya keserse bir sat sinyali, mavi kırmızıyı yukarıya keserse bir al sinyali var. Ve burada da bir bulutumuz var. Önce bu hareketli ortalamaya bakalım. Mesela burada bir kesişim gelmiş. Fırçamızı alalım. Burada bir kesişim gelmiş. Ve sonrasında görüyoruz ki fiyat dümdüz yükselmeye devam etmiş. En son sat sinyali burada gelmiş. Buraya kadar yüzde sekizlik bir yükseliş. Yani burada güzel, güzel bir şekilde çalışmış. Ve burada bir düşüş sinyali vermiş dört saatlikte. Sonrasında da zaten büyük düşüş geldi. Ve şu anda da hala yüzde on bu sinyal geldiğinden beri yüzde on aşağıda. Hala daha bir al sinyali oluşmamış durumda. Buradaki kırmızı mavi çizgilerin olayı bu kadardı. Şimdi bunu tekrardan eski haline getirelim ve bulutuna bakalım. En önemli yer bulutu zaten. Şunları kapatalım. Şimdi bulutun çizgilerini genişletelim. Net olarak, net bir şekilde görün diye. Hatta şeffaflıklarını da arttıralım biraz. Yani daha fazla belirgin yapamam zaten. En fazla elimden bu kadar geliyor. Şimdi bu bulutları gördüğünüz gibi bulutların içi, yani bulut dediğimiz şey de buradaki şekiller, içi dolu, içi, e, içi dolu demeyeyim de içi e, saydam olmayan, yani yeşil renkli veya kırmızı renkli olan şeylere bulut diyoruz. Buradaki yeşil bulut bizim için bir yükseliş trendinin habercisi. Kırmızı bulut da aynı şekilde bir düşüş trendinin habercisi. Bu arada Ichimoku bulutunu diğer indikatörlerden ayıran temel şey ise Ichimoku bulutu size gelecekteki hareketleri de e, görmenizi sağlar. Yani burada ilerleyen bulut kırmızı, yani bunu nereden vermiş? Bu arada son mumdan, yani bu bulutun sonu normal mumun yirmi altı mum ilerisinde. Buradan da bakacak olduğumuzda tam olarak aa, yirmi beş diyor ama yirmi altı olması gerekiyor yani.
yirmi altı mum ilerisini gösteriyor size. Yani biz bunu mesela buradan bakalım. Bunun başında tam şurada kesişim geliyor. yirmi altı mum burası. Yani şuradaki mum geldiğinde bizim bir düşüş trendinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Çünkü burada bizim göreceğimiz şey, hatta şuradan yeniden oynat dersem, aynen burada bakıyoruz. Bulut yavaştan, e, kırmızıya dönmeye başlıyor. Yani bir düşüş trendinde olduğumuzu söylüyor. Hatta burası çok güzel olmadı. Nereden yapalım? Hmm, nereden? Ha, şurası olabilir mesela. Şuraya geri alalım. Alamadık bu arada. Biraz daha geri almamız gerekiyor. Şöyle mi? İlerletelim. Ha. Bulut kırmızıya döndü. Burada size bir düşüş trendinde olduğunu söylüyor. Ve ilerleyen zamanlarda da baktığımızda buradaki düşüşü görebiliyorsunuz. Hala düşüş trendi devam ediyor. Bulut yeşile döndüğünde de size bir yükseliş trendi habercisi veriyor. Yani yükseliş trendine döndüğünü söylüyor diyeyim. Biraz karışık bir cümle oldu ama siz anlamışsınızdır ne demek istediğimi. <clears throat> Ben bu bulutu kullan-, kullanırken, yani önceden sürekli ben bu buluta göre alsat yapardım. Bu bulutun içine girdiğinde alırdım, tepesinden satardım veya tepesinden giriyorsa aşağıda tepeden satar, short işlem açar, dibinden kapatırdım pozisyonumu. Bu arada hangi yönden giriyorsa buluta, bulutun içine hangi yönden giriyorsa tepesine dokunduğunu saymıyorum veya dibine dokunduğunu saymıyorum. Hangi noktadan içinde bir mum kapanışı görürsek onun dibine veya tepesine kadar bir yükseliş beklenebilir. Mesela <clears throat> burada gördüğümüzde şurada içinde bir mumu gördük. Bundan sonra bulutun dibine gelmesi beklenir. Yani siz burada bir short işlem açarsınız, işleminizi burada kapatırsınız. En basit şekli olarak. Veya bu dibine geldi, buradan malı alırsınız, tepesinde bir satış emri koyarsınız. Mesela burada üstünde kapatmış, yani direncini kırmış. Sonraki retestinde bir alım fırsatı tekrardan verir. Buradan alırsınız ki zaten burada da gördüğümüz gibi güzel bir kar bırakmış. Pozisyonlar da kapattığınıza bağlı olarak tabii. Bunun mantığı da bu kadar. Bulut, e, dediğim gibi burada bu kesişimlere bakmanız ve bulutun içinde veya dışında olmasını, e, yorumlamanız en önemli olan şey. Burada ilerleyen günlerde diyelim ki buralarda yirmi dört Nisan civarında iki gün sonra bu bulutun içine girdi diyelim, yatay gitti, içine girdi. Bundan sonra bulutun tepesi beklenebilir. Yani elli sekiz bin civarı bunun hedefi olur. Bunu bu arada, e, her yerde kullanabilirsiniz diğer indikatörlerde olduğu gibi. Mesela bir tane de BIST örneği verelim.
BIST örneğini günlükte bakarsak aynen daha iyi olur. BIST'te mesela buradayken e, nereden yapalım onu da? Şurasıdır büyük ihtimalle orası. Aynen. Bulut kırmızıya dönmüş. Yani bir düşüş trendindeyiz. Bu bulut ne zaman yeşile döner? İlerleyen günlerde diyelim ki buradaki kırmızı çizgi aşağıya, yeşil çizgi de yukarıya çıktı. Burada bir yeşil, e, yeşil bandı gördük. Buradan sonra fiyatın yükseleceği beklenebilir. Yani mum buralarda olsun. Buradayken yeşil mum olsun. Buradan fiyatın döneceğini söyleyebiliriz bu indikatöre bakarak. <clears throat> Bunun haftalığına bakacak olduğumuzda da bu arada bu ürünler her zaman bulutuna ulaşmaya meyillidir. Yani e, bulutundan mesela şu anda çok fazla uzaklaşmış. Haftalık bulutuna bakacak olduğumuzda. Bu bulutun tepesini ya ilerleyen zamanlarda yatay giderek veya düşüş trendinde bu bulutun tepesine her türlü değecek bu. <clears throat> Sadece bu, e, bu mantıkla işlem yapanlar bile var. Çok büyük paralarla girip. Yani adam mesela bu bulutundan çok uzakta. Buradan bir short işlem açıyor. Ben bulutun tepesine kadar geleceğini biliyorum. Yani gelmek zorunda. O yüzden ben buradaki işlemi açık bırakacağım. Ne zaman bulut tepesine değerse o zaman ka-, e, pozisyonumu kapatırım olarak da söyleyebiliyorlar. <clears throat> Bu tabii çok sağlıklı değil. Sizin kendi grafiğinizde bunu harmanlamanız dediğim gibi en sağlıklı, en sağlıklı hareket olacaktır. <clears throat> Bugünkü videomuz bu kadardı. Genel olarak ichimoku bulutu ve hareketli ortalamaların mantığı bu kadardı. <clears throat> Videom size faydalı olduysa, size bilmediğiniz bir şeyler kattıysam aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için bu arada abone ol butonunun yanındaki zile de basabilirsiniz. Orada da, e, videoları attığım anda haberdar olursunuz. Ayrıca herhangi bir sorunuz olursa aşağıda yorumlar kısmında veya açıklamadaki Discord linkinden Discord sunucumuza katılıp oradan da bana istediğiniz soruları iletebilirsiniz. Sonraki video, e, bu arada son olarak Twitch'te de canlı yayınlar açıyorum hemen hemen her gün. O canlı yayınlarıma da ulaşmak için aşağıda, e, açıklamalar kısmında linkim var. Kanalımın linki var. Oraya da gelebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.